Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir Cuma. Ne yapacağız bugün arkadaşlar? Kovanımıza kat atacağız. Ee, kat atmaya değmeyen bir kovan. Fakat ben Ramazan'da sürekli arılarımın yanına gelmeyeceğim. Ee, dolayısıyla gelmişken kat atacağım. Buyurun hep beraber izleyelim. Evet, kovanımızı açıyoruz. Muhtemelen bu kovanımız e, kat atmaya şu anda uygun değil. Fakat e, ben yine de atacağım. Çünkü Ramazan'da sürekli arıların yanına gelemiyorum. Karınca da buraya yuva yapmış. Çok güzel. Sürekli gelemediğim için kat atacağım. Ama arı katlık arı değil. Onu biliyorum yani. Muhtemelen değil. Fakat bu mevsimde e, dışarıdan çok nek- güzel nektar da geliyor. Polen de geliyor. Kovanımın blok olma ihtimali var. Aynı zamanda arıyı da biraz çalıştıralım. Mum örsünler. Alttan yukarıya çerçeve çekmeyeceğim. Çünkü şu anda erken bu arı. Gördüğünüz gibi şu çerçeve bomboş. Yani normalde bu arı katılacak arı değil. Duman verelim arımıza. Duman vermeyi unuttuk. Bu çerçevemiz yavrusuz yumurtasız. Şöyle göstereyim. Hiçbir şey yok. Şöyle görün. Bu tarafta biraz e, sulu bal polen var. Duvar çerçevesini çekmeyeceğim. Biraz bal var. Görüyorum buradan bakınca. Sizin görmeniz için kamerayı nasıl yapabilirim? Ee, şöyle.
Evet. Kamerayı bu tarafa aldım. Belki böyle daha iyi görünür. Bu çerçevede muhtemelen yumurta faaliyeti olabilir. Evet, görüyorsunuz yumurtası var. Bu tarafta da kapalısı var. Evet. Günlükleri ana arı atmış. Günlük de var bu çerçevede. Evet. Yani arı sekizinci çerçeveye kadar yumurtlamış. Evet. Bunun da güzel bir polenli ve ballı çerçeve. Kenarını kabartmamışlar. Görüyorsunuz köşesi kabarmamış fakat burada kabarmış. Yumurtlamışlar. Sonuçta e, diğer çerçevelere bakmayacağım. Arımız sonuçta bu taraftan bir çerçeve boştu. Bu çerçevede herhangi bir e, yumurta, larva, herhangi bir faaliyet yok. Yani bu çerçeve aslında yukarıya çekebilir bu çerçeveyi. Bu çerçeve yukarıda. Yukarıya çekeceğim bu çerçeveyi. Aşağıya yerine e, sıfır çerçeve vereceğim. Arı biraz çalışsın. Buradaki iki numaralı çerçeveyi çekiyorum. Ve sıfır çerçeve koymuştum. Kabartmışlar. Yine kenarları kabartmamışlar köşeyi. Şöyle görüyorsunuz. Ama üstü yukarıyı kabartmışlar. Evet. Yumurta faaliyeti. Bu çerçevede yumurta yok. İlginç. Bunda da yumurta yok. Muhtemelen bunda yumurta vardır. Bakalım var mı yok mu? Yani iki numaralı çerçeve koyduğum çerçeve ana yumurtlamamış. Havalar soğuk olduğu için, dışarıda nektar olmadığı için, yani soğuktan dolayı arı gidemediği için, kovanda da yeterince balı olmadığını düşündüğü için ana arı yumurtlamamış. Bu çerçeve erkek yumurtası atmış ortaya. Kenarlarda erkek var. Normal güzel bir çerçeve. Evet, şimdi arı ilk fırsatta ne yapacak? Bu çerçeveye geçecek. Buna henüz ana arı yumurtlamaya başlamamış. Bir daha bir iyice bir kontrol edeyim.
Gözüm de iyi görmüyor ama gördüğüm kadarıyla yumurta yok. Evet. Ben bunu bu şekilde koyacağım ki arı güzel bir şekilde kabartsın. Yani ters çevirdim çerçeveyi. Evet. Şimdi normalde bu arının kata ihtiyacı yok fakat size bu arıya kat atacağım. Alttan çerçeve çekmeyeceğim çünkü altta çok e, alan var. Çok yeterince arının yeri var. Buna şimdi kat atacağız. Yerine bir tane temel petek koyuyorum. Yukarıya yavru arı şu an çıkarmayacağım. Şu an erken, gerek yok. Yani gereksiz yere yukarıya yavru çıkartmama çıkartmamın bir anlamı yok. Şimdi kapatıyorum. Benim arılar bu tarafta yumurtlamaya başlamış. Sol tarafı tercih etmiş. Dolayısıyla ben de kat atarken sol tarafı tercih edeceğim. Dolayısıyla burayı açacağım. Fakat ne kadar açacağım? Koyacağım çerçeve sayısı kadar. Ben üç çerçeve koyacağım için üç tane çerçevelik yeri açıyorum. Daha sonra katımı üstüne koyuyorum. Evet, koydum. Şimdi bu çerçevemi, evet, gördüğünüz gibi ballı polenini bu şekilde koyuyorum. Sol tarafa. Katım önce iyice bir oturdum, emin olayım. Evet, oturdu katım. Güzel. Daha sonra buraya temel petek. Ben bir temel petek daha koyacağım. Daha sonra buraya şurupluk koyacağım. Fakat sizlere göstermek için bu sefer farklı bir şurupluk koyacağım. Bunu koyacağım arkadaşlar. Bu ne? Bu şöyle göstereyim, biraz daha düzelteyim. Evet. Bir ballı, yani ballı polenle sıfır sıfır koydum. Ve şurup koyacağım. Şurubu da bu gördüğümüz süt şişesinin içinde koyacağım. Yani illa şurupluk olması gerekmiyor. Onu göstermek için yapacağım. Şimdi normalde olsaydı bir tane daha kapalı çerçeve koyabilirdim. Ama gerek yok. Şu anda e, bu şekilde iyi. Veyahut da e, istersek duvara temel peteği de alabiliriz. Sonuçta benim şu anda merak ettiğim şey şu. Arı üst kata çıkıyor mu çıkmıyor mu? Onu merak ettiğim için bu şekilde yaptım. Eğer arı üst kata çıkarsa tabii daha sonra e, temel petekler koyabiliriz. Kabarmış petekleri koyabiliriz. Bu kendi bileceğimiz bir şey. İsteğe göre değişebilir. Şu anda ben yaptım yalnız duvara bir tane temel petek koydum. İki tane sıfır çerçeve koydum.
Şimdi üstünü ne yapacağız arkadaşlar? Saracağız. Ama önce şurupluğu, önce şurupluklarımızı şöyle dolduralım. Böyle. Şu anda ben beklentim, hatta ben buna bir tane çerçeve daha atacağım. Evet. Elimde hala gider olan polenli bir çerçeve var. Onu da koyacağım. Şöyle bu şekilde koydum. Tamam. Evet. Şimdi şurupluklarımı koyuyorum. dört tane şurupluk koydum. Şurupluklarım arı boğulmasının için ot koydum. Bildiğimiz ot. Özelliği yok. Herhangi ot. Şimdi şurupla şurubu koyuyorum. Arımın bala da ihtiyacı olduğu için şurubumu çok sulu yapmadım. Yani dört litre şurup koyacağım. Evet, hepsini boşalttım şurupluğunu. Evet. Tamamdır. İşlem tamam. Şimdi ne yapacağım? Şimdi arıyı buradan saracağım. Önce arıyı şöyle güzel bir şekilde sarayım. Bu şekilde. Bizim bölme tahtamız vardı. Onu da alalım. Temel petek sıfır sıfır şey pardon kabarmış petek, temel petek, temel petek, kabarmış petek. Poşeti bu şekilde koydum. Şurupluğu buraya koydum. Üstünü kapatıp daha sonra tekrar buradan bölme tahtamla arı sağa sola geçmesin diye kapattım. İşlem bu arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi bakacağız. Arı bunun üstünü kabarttığı zaman bu çerçeveleri, demek ki arı üst kata çıkmış. Ee, ne yapacağız? Sonra tekrar temel petek vereceğiz. Havalar soğuk olduğu zaman bu şekilde yapabiliriz. Havalar sıcak olduğu zaman petek, temel peteği bütün bir şekilde verebiliriz. Karar size kalmış. Ben bu şekilde vereceğim. üç dört gün sonra bakacağım bu çerçeve arı çıkmış mı çıkmamış mı.
Evet, katımızı attık. Ee, ne yaptık? Kat attık. Sizin de bildiğiniz gibi kat atmaya değmeyen bir arıydı. Yani ama attık. Yani erken yapmamızın sıkıntısı yok, sorun yok. Benim arılar Allah'a şükür kolay kolay yavru çürüklü olmadığı için problem olmayacağını düşünüyorum. Fazla konuyu uzatmayacağım. Zaten video uzun olacak tahminim. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aynı zamanda hafta içi salı günü ne yapacağız? Ee, canlı yayın yapıyoruz. Abim için uygulamalı arıcılık. Hepinizi o kanala davet ediyorum. Ee, sorularınız varsa sorularınıza cevap vereceğiz. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.